Kayra. Kayra. Duyuyor musun beni?
Seninle konuşmuyorum ben.
Anahtarı yok mu buranın?
İçerden kilitlemiş. O yüzden açamıyorum.
Bir tanem. Çok merak ettim ben seni.
Kimseyi görmek istemiyorum. Annem mektuba gelmeyeceğini yazmış. Sen bunu bana söylemedin. Beni kandırdın.
Arkadaşlarından biri annesinden gelen kartı okumuş. Kartta annesinin doğum gününe gelemeyeceği yazıyormuş. Ne olduysa ondan sonra oldu zaten.
Fıstıkım sen benim odamdaki kartı mı aldın?
Annem mektuba gelmeyeceğini yazmış.
O kart çok eski fıstıkım. Ben sen üzülme diye okumamıştım. Ama geçen sene zaten annen ne yazdı? Bu doğum gününde yokum ama bir dahaki doğum gününde kesin yanında olacağım demedi mi? Sen de çok mutlu olmuştun. Unuttun mu yoksa? Kayra.
Yani annem gelecek mi?
Gelecek bir tanem. Gelecek anne. Söz veriyorum gelecek sana. Tamam mı? Ağlama artık. Ağlama. Tamam mı bir tanem?